Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de güvenlik önlemleri üst düzeye çıkarılıyor. Geçmiş döneme ait on üç bin araç giriş kartı iptal edildi. Meclise yeni güvenlik kameraları da yerleştirilecek.
Bir iş adamı sahte kartla meclise girmeye çalıştı, güvenlik önlemleri artırıldı. on üç bin araç giriş kartı iptal edildi.
Mecliste güvenlik önlemleri en üst düzeye çıkartılıyor. Geçmiş dönemde tam on üç bin kartta bazı usulsüzlükler tespit edildi ve bu on üç bin kart iptal edildi. Bundan sonra meclise araçla girmek daha da zor olacak.
Sadece giriş çıkışlar değil, meclisin içi de artık daha sıkı kontrol altında olacak.
Kameralarımızı yeniliyoruz. yedi yüz elli civarında kameramızın ihalesi yapıldı. Kameralar genelde halka açık bölümlerde olacak. Onun dışında özel hayatı gözlemlemeye yönelik, tahdide yönelik herhangi bir yere koymayacağız.
Ziyaretçilere de artık serbest giriş kartları verilmeyecek. Gideceği yere kadar bir görevli eşlik edecek.
Kemal Kılıçdaroğlu'na yapılan saldırı ya da Sayın Kılıçdaroğlu'nun dışında çeşitli bizim gözlemlerimiz var mesela. Bunların bir kısmı kamuoyuna intikal etmiş şeyler değil ama güvenlik önlemlerini artırmak gerekiyor. Güvenlik önlemlerini artırmamızın sebebi burada meclisi halka kapatmak değil. Böyle anlaşılmasın.